Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda on ikinci sınıf Arapça dersi kapsamında birinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. Umarım sizler de bu video sayesinde sınavlarınızdan güzel notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Evet, verilen kelimelerden boşluklara uygun olan kelimeyi yazınız demiş arkadaşlar. Birincisine bakalım. Asıl kök harflerinden birisi hemze olan fiile nokta nokta fiil denir. Ne denir arkadaşlar? Bunlardan hangisi gelecek? Mehmuz gelecek arkadaşlar. O zaman bir daha söyleyelim. Asıl kök harflerinden birisi hemze olan fiile mehmuz fiil denir. İkincisine bakalım. Geçmiş zamanda yapılan bir işi haber ve veren fiile nokta nokta fiil denir arkadaşlar. Şurayı yaptık. Bir daha söylüyorum. Geçmiş zamanda yapılan bir işi haber veren fiile nokta nokta fiil denir. Ne denir arkadaşlar? Mazi fiil denir. İkincisini de yapmış olduk. Şimdi üçüncüsüne geçelim. Asıl kök harflerinde illet harfi olmayan fiile nokta nokta fiil denir. Arkadaşlar illet harfi derken elif, vav, ye. Bunlardan e, olmayan fiile ne denir arkadaşlar? Bir daha söylüyoruz. Asıl kök harflerinde illet harfi olmayan fiile ne denir arkadaşlar? Salim fiil denir. Evet, buraya da salim yazıyoruz. Diğerine bakalım. Kök harflerinden ikisi illetli olan fiile nokta nokta denir. Ne denir arkadaşlar? Lefif denir. Evet. Diğerine bakalım arkadaşlar. Şurayı da yaptık. İşaretleyelim. Kök harflerinden birinci harfi illet harfi olan fiillere nokta nokta fiil denir arkadaşlar. Evet, ne fiil denir? Misal fiil denir arkadaşlar. Boşluğa misal gelecek. Kök harflerinin ortasında illet harfi olan fiillere nokta nokta fiil denir. Ne denir arkadaşlar? Buraya hangisi gelecek? Evet, ecvef fiil gelecek arkadaşlar. Diğerine bakalım. Kök harflerinin sonunda illet harfi olan fiillere nokta nokta fiil denir. Evet, illet harfi sondaysa o zaman ne diyoruz arkadaşlar? Nakıs fiil diyoruz. Bu şekilde burayı da yaptık. Kök harfinde şedde olan fiillere zaten bir tane kaldı arkadaşlar. Ne denir? Muzaaf fiil denir. Bu şekilde bu boşluklarımızı doldurduk. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Boş bırakılan noktalı yerleri karşısındaki parantezli kelimeler içinden doğru kelimeyi seçerek doldurunuz.
Birincisine bakalım. El-akide, el-akidetu nokta nokta, el-İslam, el-İslamiyyi, el-İslamiyeti. Ne olacak arkadaşlar? El-akidetul İslamiyetu olacak. Neden? Çünkü bunun sonunda kapalı T olduğu için bunun da sonunda kapalı T olması lazım. O yüzden en sonuncusunu söyleyeceğiz. Yani İslami akide, akaid. İkincisine bakalım. İlmul nokta nokta, ilmul kelam, ilmul kelime, ilmul kelimat. Hangisi olacak arkadaşlar? İlmul kelam olacak. Yani kelam ilmi olacak. Bir diğerine bakalım. El aklul nokta nokta es-selime, es-salim, es-selim. Hangisi olacak arkadaşlar? El aklus selim olacak arkadaşlar. En sondaki olacak. Evet, doğru cümlenin başına tik ve yanlış olanın başına çarpı işareti koyunuz demiş arkadaşlar. Birincisine bakalım. El münafiku münafık huve men şekke şüphe duyandır. Fi ba'din ehkamil iman. İmanın bazı hükümleri hakkında şüpheye düşendir. Doğru mu arkadaşlar sizce? Evet, doğru olacak arkadaşlar. Münafık şüpheye düşer. İkincisine bakalım. El aklu selim, selim akıl, yurşidu ilel iman es-sahih. Evet, e, se, selim akıl ne yapar arkadaşlar? E, imanı doğrular. Selim akıl imanı doğrular. Yani imanı kabul eder. İmanın doğruluğunu kabul eder. Yani doğru olacak. Üçüncüsüne bakalım. Yedrusu el ilmul akide. Diyor ki e, akide ilmi öğretir, yedrusu öğretir. Ehkamus salah, namazın hükümlerini, ve siyam ve orucun hükümlerini, ve zekah ve zekatın hükümlerini, vel hac ve haccın hükümlerini öğretir. Bu doğru mu olacak arkadaşlar? Bu yanlış olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü bu hükümleri öğreten fıkıhtır arkadaşlar. Kelam değildir. Yani akide değildir. Bu fıkıh olacak arkadaşlar. O yüzden yanlış. Evet. El akidetu, e, akide odur ki hiyel iman ellezi vakar vakara fil kalp. Diyor ki akide ne yapmaktır? Kalp ile gerçekten iman etmektir. Değil mi arkadaşlar? Biz buna ne diyoruz? Doğru diyoruz arkadaşlar. Bu da doğru olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen tablodaki eşleştirmeleri yapınız demiş arkadaşlar. Evet, bu eşleştirmelerimizi de yapalım. El-akidetu, el-akide, el-ahkamu diniyel ilmiye elleti yecibu alel muslimil iman biha. Ne diyor? Akide e, dini hükümleri öğretir. E, hangi dini hükümleri? Müslümanların, Müslümanın iman konusunda bilmesi gereken dini hükümleri ne yapar? Öğretir diyor arkadaşlar. İkincisine bakalım. İlmul kelam nokta nokta ya da şuradan gidelim arkadaşlar. Men şekke bi ba'di ahkamil iman. Diyor ki şüphe edendir. Bazı imani hükümlerde şüphe eder. O zaman bu nedir arkadaşlar? Münafıktır değil mi? Men amene bi cemi'i mesailil akide dune şek. Diyor hiçbir şüphe olmaksızın e, tüm akidelere iman edendir. O zaman bu nedir? El mu'minu değil mi arkadaşlar? El ilmu ellezi öyle bir ilimdir ki yezkurul edille ala sıhhatil akidel İslamiye. Ne diyor? Öyle bir ilimdir ki ne yapar arkadaşlar? İslami akideleri doğrulamak için delilleri söyler. Bu nedir arkadaşlar? İlmul kelam olacak arkadaşlar. İlmul kelam. Evet arkadaşlar, bir diğerine bakalım. Et-tasdiku bi vücudihi ve sıfatihi. Diyor ki varlığını ve sıfatlarını doğrulamaktır. Nedir arkadaşlar? El imanu billah. Yani Allah'a iman etmek, onun varlığını doğrulamaktır ve sıfatlarını doğrulamaktır. Yani el imanu billah olacak burası. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen resimlere uygun kelimeleri işaretli kelimeler içinden seçerek noktalı yerlere yazınız. Yenamu uyuyor, takifu duruyor, yekulu yiyor, yemşi yürüyor. Evet, o zaman birincisine bakalım arkadaşlar. Birincisinde nokta nokta Halime emamel mir'ati diyor ki Halime aynanın önünde ne yapıyor arkadaşlar? Yenamu, takifu, yekulu, yemşi. Ne olacak? Takifu duruyor değil mi? Halime aynanın önünde duruyor. Bir diğerine bakalım. Nokta nokta Osman aler rasif. Nokta nokta Osman aler rasif. O zaman ne olacak arkadaşlar? Osman kaldırımda ne yapıyor arkadaşlar? Yemşi. Yemşi yürüyor. Osman kaldırımda yürüyor. Bir diğerine bakalım arkadaşlar. Nokta nokta Ahmet ale serir. Diyor ki Ahmet yatakta nokta nokta. Ahmet yatakta nokta nokta ne yapıyor arkadaşlar? Yenamu uyuyor değil mi? Ahmet yatakta yenamu uyuyor. Bir diğerine bakalım, zaten son bir kelimemiz kaldı. O da buraya gelecek. Nokta nokta Halid et tuffahe. Diyor ki Halit elmayı nokta nokta ne yapıyor arkadaşlar? Ye'kulu yiyor. O zaman bir kere daha söyleyelim. Nokta nokta Halime emamel mir'ati takifu Halime emamel mir'ati e, yemşi Osman alel rasif.
Ye'kulu Halid et-tuffahe yenamu Ahmed ales-serir. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu videomuzu da e, burada bitireceğiz. E, ve bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.